Merhabalar, yeni bir iç mimari videomuza hoş geldiniz. Bugün kayar kapı tasarımı yapacağız. Bunun için ilk olarak planımızı açtık ve tam olarak buraya Door sekmesinden New Door'a geliyoruz. Door Wizard yani kapı sihirbazına tıklıyoruz. Burada sıfırdan kapı modellemesi yapabiliriz. İlk olarak burada bazı kapı şemaları görünüyor. En alt sırada kayar kapıları görüyoruz. Bunlar ister tek ister çift kanat olabilir ya da duvarın içine ya da üzerine e, kayar bir şekilde olabilir. Biz burada ilk seçeneği seçtik. Main parameter'dan buradan doksan santimetreye, yüksekliğini ise iki on yapıyoruz. Representation'dan Show Opening Direction in üç D'ye tıklarsak burada açılış okunu da gösterebiliriz. Open Panels tikini tıklayarak da açık ya da kapalı yapabiliriz. Frame'e gelelim. Burada artı ikonuna tıklıyoruz ve yeni bir e, profil oluşturacağız. U profil seçiyorum ve bunu seçtim. Gördüğünüz gibi üst çerçeve U profil. Buradaki edit simgesine tıklayıp bunu Y ekseninde eğer mirrorlarsak gördüğünüz gibi düzelmiş oldu. Şimdi bunun bazı ölçülerini değiştirelim. Burada profil width'i ya da profil height'ı e, sıfır nokta beş yapıyoruz. X offset'ini ise eksi sıfır nokta on yapıyoruz. Refresh dediğimizde de gördüğünüz gibi incelmiş oldu. Y offset'ini de sıfır yapıyoruz. Evet. Overhang'i ise yine sıfır nokta doksan bir yapabiliriz. Çünkü kapımız zaten sıfır nokta doksandaydı. Onun da e, bir bir santim kadar üzerinde olmasını istiyoruz. Threshold'a gelip Enable Threshold'a tıklıyoruz. Bu da bizim alt çerçevemizi oluşturacak. Buradan dilediğimiz profili seçip örneğin bunu seçtik. Ölçülerini de değiştirebiliriz. Profilimizin genişliği beş santim, yüksekliği ise bir santimetre. Burada Additional Length'i de sıfır nokta doksan bir yaparsak eğer kapımıza uygun oldu. Tabi bunun malzemesini de buradan gri seçiyorum. Frame'i de yine malzemesini gri renk seçiyorum. Panele gelelim. Paneli de buradan side material ya da ön, arka, yan materyal şeklinde değiştirebiliyoruz. Eğer select all the similar dersek, bu tiki tıklarsak bir tanesini değiştirmemiz bütün paneli tek bir malzeme olarak görmemizi sağlar. Burada Exot sıfır üçü seçtim.
Şimdi de panel geometrisine gelelim. İlk olarak thickness'ını yani kalınlığını inceltiyoruz. iki santimetrelik bir panel olacak bu. Şöyle yandan da bakalım. Yukarıdan yüksekliğini ise burada sıfır sıfır dokuz yapıyorum. Ve bu şekilde tam üst çerçeve raya oturuyor. Save diyerek de bu kapımızı kaydediyoruz. Buradan kategoriyi My seçiyorum ve e, subkategoriye de yine sliding yazıyorum. Sliding door yazdım. OK dedim. Ve OK dedim. Şimdi kapımızı planda yerleştirelim. Kapımızı yerleştirdik. Distance from wall line'ı, yani duvardan uzaklığını sıfır yapıyoruz. Buradan da mirror'a tıklıyoruz. Evet, üç boyuttan kontrol edelim. Kapıya tıklayıp bu e, kapı simgesine tıklarsak açılış animasyonunu bize gösterecektir. Dilersek kapıyı yarı açık bırakabiliriz. Burada opening angle'ı e, sıfır yaparsak tamamen kapalı, yüz yaparsak e, tamamen açık olacaktır. Bunu eğer biz e, elli yazarsak kapımız yarım açık bir şekilde kalacaktır. Şimdi kapıya bir de cam ekleyelim. Bunun için tekrar plana geldim. Ve kapıya sağ tıklayarak Opening Properties'i tıkladım. Burada Inset kısmından kapıya cam ekleyebiliriz. Inset'e tıkladığımızda gördüğünüz gibi cam eklendi. Bunun ölçülerini şimdi değiştireceğim. Sağ taraftan sıfır altmış ve üstten alttan sıfır olacak şekilde böyle bir cam seçtim. Kalınlığını da yine sıfır nokta sıfır sıfır beş yapıyorum. Malzemesini ise buradan glass diyerek aratıyorum. Ve böyle yeşil bir cam malzeme seçtim. Save diyorum. Bunu da glass diye kaydediyorum. Evet, kayar kapımızı tamamladık. Buradan Opening Angle'da sıfır yaparsak açılış animasyonunu bu şekilde görebiliriz. Şimdi yeni bir kapı yapacağız. Bunun için tekrar plana geliyoruz.
Planda yine Door'dan New Door'a tıklıyorum ve Door Wizard'a tıklıyorum. Bu sefer çift kanatlı bir cam kapı yapacağım. Bunun için Sliding Out ikiyi seçiyorum. Buradan Main Parameters'tan toplam genişliğini bir nokta sekiz yapıyorum. Simetrik kanatlar olacak şekilde bu tiki tıklıyorum. Yüksekliği iki on ve açılış yönünü de bu şekilde aktive ettik. Frame'e geliyoruz. Bunun için ilk olarak Side Frame, Top Frame buradan seçebiliriz. Side Frame'e geldik. Artı ikonuna tıklıyoruz ve buradan U profil seçiyorum. U profili getirdik. Bunun editine tıklıyoruz ve Y ekseninde mirrorlıyoruz. Bu sayede aşağı bakacak şekilde düzenlemiş olduk. Profil ölçülerini de buradan düzenleyelim. Yüksekliğini sıfır nokta sıfır beş yaptık. Burada offset değerini yine değiştiriyoruz. Eksi sıfır on. Y offset'ini ise sıfır yapıyoruz. Malzemesini ise buradan değiştireceğim. Alubright sıfır iki yaptım. Ve Enable Threshold diyerek de bir eşik profili ekliyoruz. Burada yine profil genişliği sıfır beş, yüksekliği sıfır bir olacak şekilde. Malzemesini de yine aynı şekilde Alubright yapıyorum. Panele geldik. Burada kapı panelimizi Select All the Similar diyerek hepsi eşit malzeme olacak şekilde glass seçiyorum. Daha sonra geometriye gelerek buradan önce camın kalınlığını değiştireceğim. Burada sağ ya da sol kanat olarak değiştirebilirsiniz. Thickness'ı sıfır nokta sıfır sıfır sekiz yaptık. Burada panel offset'inin yukarıdan eksi sıfır sekiz yaptığımızda yandan bakarsak eğer bu şekilde oturduğunu göreceğiz. Aynı işlemi diğer kanat için de right wing'i de tıklıyoruz. sıfır sekiz ve sıfır sekiz yaptık. Ve son olarak kapımıza bir tutamaç ekleyelim. Bunun için Inner Handle'a geldik. Enable Handles'a tıklıyoruz. Buradan birçok handle tipi, yani tutamaç tipi var. Buradan Rectangle Handle'ı seçtik.
Dilersek de farklı bir şey de seçebiliriz. Door handle'dan örneğin rectangle handle. Evet, beyazını seçelim. OK dedik. Gördüğünüz gibi eklemiş olduk. Aynı işlemi sol kanat için de yapabiliriz. Enable handle'ı tıkladık ve buradan Custom'a geldik. üç noktaya tıkladığımızda buradaki e, kütüphaneden, obje kütüphanesinden seçip yerleştirebiliriz. Aynı şekilde outer dış kısmına da aynı tutamaçları ekliyoruz. OK diyerek kapatabiliriz. Önce save diyelim ve bunu yine my kategorisinde sliding door sub kategorisinde olacak şekilde kaydedip OK diyelim. Ve duvarın üzerinden yerleştirelim. Tabi distance from wall line'ı burada sıfır yaparsak duvarın üzerine gelecek şekilde üç boyuttan da göreceğimiz gibi kapımızı modellemiş olduk. Tam ekran yapalım ve nasıl açılıyor bakalım. Burada kapıyı yine tıklayıp Opening Angle'ı kırk yaparsam yarı açık bir şekilde kapımızı görmüş olacağız. Kayar kapı modellememiz bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.